Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, okuduğum e, kitapları size göstereceğim arkadaşlar. Yüzümü göstermiyorum biliyorsunuz. O yüzden yüzümü göstermeyeceğim. Şimdi başlayalım bu kitaptan. E, bu kitabın ismi Sakız Sardunya. Böyle bir kitap arkadaşlar. Görünüşü böyle. İçi şöyle göstereyim. E, e, bu kitabı bize Türkçe hocamız vermişti. Sınav için. Zaten bu kitapların hepsi sınav için. Ben normalde kitap okumayı sevmem çünkü. Ee, bu e, Sakız Sardunya kitabının başı hiç hoşuma gitmemişti ama sonu çok güzeldi. Şimdi sıra bu kitapta Sadako. Öyle ismi Sadako. Burada siz tam göremiyorsunuz. Ters gözüküyor. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. İçinde çok resim yok. Ama çok ince bir kitap zaten gördüğünüz üzere. Ee, bu kitap çok duygulandırıcı bir kitaptı. Çok güzel bir kitaptı. En sevdiğim kitaplardan birisi kendisi. Bu da Kedi Değil Kitty diye bir kitap. Bu benim kitabım. Hocam vermedi. Bu kitabı sonuna kadar okumadım daha. Ama şu an yani iyiydi. Güzel. Şu ana kadar güzel gitti. Üç Çatıdaki Gezegen isimli bir kitap. Bunu hiç beğenmedim. Çok uzun ve içeriği hiç hoşuma gitmedi. Bu e, ismini unuttum. Bu neydi? Hah, Uzaylılar Dünyadaymış bu kitap. Bu kitabı da hiç hoşuma gitmedi ama siz e, biraz garip geldi bu kitap bana. Çünkü ya nasıl desem, misal diyeyim, bir sayfada seçim yapabiliyoruz. E, misal diyeyim, evet diyorsan otuz ikinci sayfaya geç. Hayır diyorsan kırkıncı sayfaya geç atıyorum. Böyle şeyler çıkıyor. Hem çok hoşuma gitmedi kitabın konusu. Ama sizin hoşunuza gidiyor. Bir kitap daha getireceğim şimdi. Şimdi getireceğim kitap benim favori kitabım. Bu Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Ee, Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı belki filmini izlemişsinizdir. Bu onun kitabı, bayılıyorum. Birçok kez de bitirdim. Eğer kitap alacaksanız bunu alabilirsiniz. Kesinlikle öneririm. O zaman başka... E, ha bir de şey diyeceğim arkadaşlar. E, biliyorsunuz bayağıdır video çekmiyorum. Evet arkadaşlar, kanalı bırakacaktım ama geri dönmek istedim. Şimdi geri döndüm artık, söyleyeyim. E, bu da gösterdiğim kitapların hepsi bir arada. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.